Oyun zamanı. Merhaba, şimdi ekranın karşısına geç ve benimle birlikte oyna. Bugün hep birlikte eğlenerek öğreneceğiz. İtfaiye eri. Bu bir itfaiye eri. Doktor. Bu bir doktor. Polis. Bu bir polis. Astronot. Bu bir astronot. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte doğru cevabı bulalım. İtfaiye eri nerede? Bravo sana. İşte itfaiye eri burada. Doktor nerede? Tebrikler. İşte doktor burada. Polis nerede? Aferin sana. İşte polis burada. Astronot nerede? Harikasın. İşte astronot burada. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Şimdi hep birlikte eğlenerek öğrenelim. Futbolcu. Bu bir futbolcu. Hemşire. Bu bir hemşire. Aşçı. Bu bir aşçı. Bahçıvan. Bu bir bahçıvan. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte doğru cevabı bulalım. Futbolcu nerede? Bravo sana. İşte futbolcu burada. Hemşire nerede? Tebrikler. İşte hemşire burada. Aşçı nerede? Aferin sana. İşte aşçı burada. Bahçıvan nerede? Harikasın. İşte bahçıvan burada. Haydi izlemeye devam et ve benimle birlikte oyna. Şimdi hep birlikte eğlenerek öğrenelim. Öğrenci. Bu bir öğrenci. Mühendis. Bu bir mühendis. Öğretmen. Bu bir öğretmen.
Marangoz. Bu bir marangoz. Hepsini aklında tuttun mu? Şimdi sıra sende. Haydi hep birlikte doğru cevabı bulalım. Öğrenci nerede? Bravo sana. İşte öğrenci burada. Mühendis nerede? Tebrikler. İşte mühendis burada. Öğretmen nerede? Aferin sana. İşte öğretmen burada. Marangoz nerede? Harikasın. İşte marangoz burada. Bravo sana. Artık birçok şeyi biliyorsun. Bu oyunu sevdin mi? İstediğin zaman bizimle oynayabilirsin. Görüşmek üzere.
Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.